Uzman görüşüne tabii ki ihtiyaç olunan önemli günlerden geçiyoruz. Bu jeopolitik gelişmelerin ışığında tabii bir Trump'ın duyurduğu bir burada ateşkes sağlanabilir açıklaması var ama tam olarak da hani özümsenebildi mi? O biraz soru işareti. Piyasa tarafında aslında asıl ilk tepkileri görüyoruz ama işte gelen siyasi açıklamalara baktığımızda işte nihai karar sonra verilecek, anlaşma sağlanmadı, hayır ateşkes başlandı gibi farklı açıklamalar söz konusu. Ama Trump ne dedi? Ateşkes yürürlükte, ihlal etmeyin dedi. Piyasa nasıl bakıyor bu açıklamaya?
Şimdi Şafak şöyle söyleyeyim. Ya piyasa bir kez Trump'ın gelmesiyle birlikte yaklaşık 6 ayda çok yoruldu. Yani işte tarife savaşları olsun, tarife arttırmaları olsun, son savaş, jeopolitik gerginlikler çok yoruldu ve çok ciddi bir olumsuzluk fiyatlara girdi. Hani bu bitti anlamına gelmiyor. Daha da girebilir ama ciddi bir şekilde fiyatlara geldi ve insanlar açıkçası biraz artık gerginliğin azalmasını buradan oynamak istiyorlar diye düşünüyorum. Tabii bunu düşünmeyin, mesela petrol fiyatlarına bakalım. İşte mesela 80 dolarların üstüne çıktı işte İsrail-İran olayında ve kalamadı. Hatta sabah baktık 70 doların aşağısına inmiş. 68-69 dolardı yanlış değilsem. Hani savaş öncesi bu zaten 65 dolardaydı. Yani çok çabuk yukarı çok sıçrama var fakat çabuk bir şekilde geri çekilme var. Keza yine altında belli bir noktaya işte ons baktığımız zaman 3400 dolarları rahat kıramıyor. Çok fazla bir burada alım vardı. Yani bu şunu gösteriyor. Yani kısa vadede evet bu tip olaylar anlık spike'lar, hareketler yaratıyor ama önemli olan makro olarak bakmak. Mesela yine petrolden verim. Petrolde dünyada raporlara baktığınız zaman herkesin söylediği petrolde ciddi bir arz var. İnsanlar yaklaşık 60 dolarlara gelmesini bekliyorlardı. Şimdi bu kadar arz fazlası olduğu bir yerde hani onun 80 doların üstünde ya da bazıları 100-130 dolarlara çıkabilir dedi. Burada kalması için çok çok ciddi bir şey olması lazım. Eğer bu olaylar yoksa zaten fiyat geri gelecek burada. Ondan dolayı hani bence piyasa yoruldu. Biraz daha fazla bir adım geri atıp makro olarak değerlendirmek istiyor.
Peki şimdi yani makro bakabilmek için de hani bizim de bu volatil fiyatlamayı bir yana bırakabilmemiz için de tam resmin netleşmesi gerekiyor.
Tabii.
Bugün NATO zirvesi de var. Acaba hani içerideki yani piyasa algısı açısından NATO zirvesinin nasıl bir önem taşıyor? Tabii burada Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılacak. Yoğun bir diplomasi trafiği yönetmesi bekleniyor. Belki Trump'la bir araya gelebilir beklentisi de hakim. İç piyasa açısından bu nerede konumlanıyor?
Şimdi tabii Trump'la konuşması çok önemli olur. Ama burada şunu söylemek istiyorum.
Bu piyasada baktığımız zaman biz bir gerginlikle yaşadık son 6 ayda ve muhtemelen az ya da çok gerginlikle yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü özellikle Amerika kısmına, Trump'a baktığımızda, dünyada diğer yaşanan jeopolitik olaylara baktığımız zaman bu gerginliğin ha tamam bitti, bir hafta sonra bitti, bundan sonra dünyada gerginlik kalmadı demek çok kolay bir şey değil. O yüzden yatırımcıların bu gerginlikle yaşamaya alışması gerekiyor. Hani portföy yaparken ben biraz portföy tarafından bakacağım. Portföy yaparken hep böyle bir kısmı tek yönlü değil de biraz gerginlik olduğu zaman benim portföyünü bunu koruyabilecek varlıklar var mı şeklinde bakması gerekiyor. Çok dengeli bir dağılım yapmaları gerekiyor burada. Çünkü hani dediğim gibi hani mesela iyi sonuçlar çıkabilir, ters sonuçlar çıkabilir. Bunlara yönelik çeşitli çok esnek bir yatırım çözümüne sahip olmaları gerekiyor. Bence yatırımcıların bu şekilde önümüzdeki döneme geçirmeleri gerekiyor. Yoksa dediğin gibi oradan bugün NATO, yarın başka bir şey. Powell konuşacak FED'de. Gelecek yıl Powell gelecek. İşte bazı mesela Fed'e baktığımız zaman Fed'deki bazı üyeler mesela şimdi gelecek yıl belki de Powell'ın yerine oynamak için çok dovish, çok çok güvercin konuşmalara başladılar. Bunun içinde çok inandıkları için de olabilir. Biraz politik sebep de olabilir. Yani çok fazla buralarda bir şey göreceğiz, bir volatilite göreceğiz. O yüzden hani ben hep böyle portföy olarak yatırım portföyüne bakmak istiyorum. Dengeli biraz, ben artık evet biz kabul ettik. Dünya artık eski dünya değil. Burada volatilite yaşanacak. Ona göre bir portföy kurmam lazım mantığıyla hareket etmek gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi senaryolar üzerinden orada hemen aslında sana sorularımı yönelteceğim ama şunu da anlamak istiyorum. Yani bugün pozitif bir tablo olsa da işte İsrail-İran tarafında tamamdır, bundan sonrası rahatlayacak açıklamasını alırsak bir bahar olsa da bu geçici bahar olacak anladığım kadarıyla, doğru mu? Yani çünkü gündem bitmiyor. Ya bu bitince ticaret savaşları Temmuz'un başı itibariyle Avrupa ve Çin, Amerika arasındaki gümrük vergileri gündeme gelecek. Rusya-Ukrayna devam ediyor. İsrail Gazze'yi unuttuk mu? Unutmadık. Yani hala çok fazla sıcak başlık var. Sadece sıralama değişiyor.
Doğru, sıralama değişiyor. Orada tabii ben hep şöyle bakmayı tercih ederim. Çok doğru söylüyorsun. Hani ben genelde bu tip durumlarda bakmak istedim. Hani dünyada neler oluyor ve ama yatırım yapmak istediğim zaman, portföy oluşturmak istediğim zaman genel, orta, uzun vadeli ne oluyor? Mesela Türkiye, Türk asetleri yatırım yapacaksam Türkiye'de ne oluyor? Hani burada mali olarak, parası olarak neler olacak? Merkez Bankası ne olacak? Enflasyon, faiz ne olacak? Buna göre dünyada ne olacak bunlar? Çünkü dünyadaki trendleri orta uzun vadeli hep bu makro gelişmeler belirliyor. Hani kısa vadede evet mesela diyelim ki petrol mesela geçen hafta alanlar 65'ten alanlar 80'e çıktı mesela, kar etti.
Fakat satmadılarsa bir anda şu anda tekrar 67 liraya geri düştü. Yani o hareketi kovalayanlar için söylemiyorum. Bunlar 1-2 günlük trade'ler. Daha orta uzun vadelileri baktığımız zaman bence biraz büyük resmi görmek için merkez bankaları, hükümetler, harcamalar, sektörlerde neler oluyor o şekilde bakmaları gerekir diye düşünüyorum.
Peki burada bugün yani nasıl portföy kurulur? O zaman 3 senaryo üzerinden gidelim. Yani diyelim ki yatırımcı şunu soruyor. Dövizde duruyor. Borsaya ne zaman girmeli? Borsadayım ama korunmak istiyorum. Savunmayı şu anda nasıl yapabilirim? Ya da yeni hikaye kovalamak istiyorum. Bir sürü gelişme var aslında, yeni hikaye kovalamak istiyorum. Bugün değil, orta ve uzun vadeli bakmak istiyorum diyor. O zaman onun için de fırsat nerede?
Şimdi her zaman fırsat var. Önce şunu söyleyeyim. Mesela senin sonra ek olarak çok çok soru geliyor bize. Yatırım için doğru zaman mı mesela? Neler almalıyım diye. Hep söylediğim bir şey var. Yani her zaman doğru zaman. Yatırım için her zaman doğru zaman. Yatırımın zamanı olmaz. Ama zaman olmaz fakat bir hedef olur. Yani herkes yatırım yaparken belli bir hedefi olur ve o hedefle birlikte dengeli bir yol haritası çizmek gerekiyor. Burada özellikle sorduğun sorulara mesela insanlar yatırım yaparken şuna karar vermeleri lazım. İki önemli nokta var burada. Bir, risk algısına bakması lazım. Nasıl bir?
Çok özür diliyorum.
Tabii ki.
Bir son dakika gelişmesi var ekranda. Netanyahu'dan gelen açıklama var. Der ki İran'la ateşkes önerisini, Trump'ın İran'la ateşkes önerisini kabul ettik diyor. Ekranda da son dakika gelişmesi olarak yer alıyor. Netanyahu ateşkesi kabul ettiklerini söylüyor. İşte birinci ağızdan bu açıklamanın gelmesi de önemliydi.
Çok önemli. Şimdi bu pozitif bir etki yaratacak, net bir şekilde yaratacak. Bu jeopolitik risklerin azaldığını gösterecek. Burada şunu da söyleyeyim, biraz önce bahsedelim. Hani önce bir hedefi belirlemek lazım ve bu hedefe ben nasıl gideceğim diye bakmak lazım. Bunun için bir, nasıl bir risk yapısı istiyorum? İki, benim vadem ne diye bakması lazım. Şimdi biraz daha detay, mesela Türkiye için, hisse için konuştuk değil mi? Yani şuna bakmak lazım. Türkiye'de şu anda mesela faizler kaç? %46 Merkez Bankası faizden bahsediyorum. Piyasa yıl sonunda ne fiyatlıyor? Piyasaya baktığımız zaman şu an swap curve'lerine, faiz eğrilerine baktığımız zaman fiyatlar yüzde yaklaşık 37 fiyatlıyor. Piyasanın fiyatları bu. Yani faiz aşağı gelecek mi? Gelecek. Enflasyon kaç? Baktığınız zaman %30, 31'ler bekleniyor enflasyon. Demek ki düşen bir enflasyon ve düşen bir faiz ortamı burada olacak. Böyle bir ortamda mesela borsa kısmına baktığımız zaman değerlemelere de mesela faize duyarlı sektörlere ufak ufak yatırım yapmak mesela bence çok mantıklı olarak ben şahsen düşünüyorum. Mesela bir, bankacılık. Zaten dikkat edersen bankacılık sektörüne baktığımız zaman Mayıs ayında düşük çıkan enflasyondan sonra çok ciddi bir yukarı geldi. Oradan sonra biraz geri çekildi jeopolitikten durum ama mesela hisse kısmında böyle potansiyel var ki biz hissede mesela benzer ülkelere göre çok kötü perform ettik. Bu yıl eksiyiz. Tahvil kısmına baktığımız zaman tahvilde biz yine aynı Makro perspektife baktığımız zaman düşen faiz, düşen enflasyona bakacağız biz burada ve faiz seviyesi olarak işte 2029 vade 38,5'larda Bileşiklerde, 2034 yanlış değilsem dün kapanışta 33,5'larda. Buralarda düşen faiz biz Mart'ın başına göre çok yukarıda bir seviyedeyiz. Yani buralarda orta vadeli ben hani tahvil olsun, hisse olsun yavaş yavaş konulabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu makro ortama artık adapte olmak için. Fırsatlar, temalar her zaman çıkıyor. Mesela özellikle şunu söyleyeyim. Mesela yatırımcılar işte seni dinliyor, CNBC'yi seyrediyor, başka kanalları, sosyal medyalara bakıyor ve dünyadaki yatırımları görüyor. Onlara yatırım yapmak için de pek çok fırsat var. İşte bizim tematik fonlar, başka şey olsun. Onlar da mesela Metaverse, teknoloji, blockchain çok getiriler yaşandı bu sene. Onlara çok rahatlıkla yatırım yapabilirler. Yani fırsat bitmiyor. Yatırım için her zaman doğru zaman.
Peki şimdi burada o zaman yani bir dağılım yapacak olsak yüzdesel olarak.
Hangi tür yatırımcı için? Ya oradaki ay bu. <laughs> Nasıl bir risk yapısı olacak? O çok önemli. Çünkü yani şöyle mesela kimi diyor ki ben yatırım yapmak istiyorum. Neden? 3 yıl sonra ev almak istiyorum. Diğeri diyor ki ben yatırım yapmak istiyorum. Neden? Fakat 2 ay sonra çocuğun okul ödemesi var diyor. Yani ikisinin vadesi, riske bakış açısı çok farklı.
Evet.
Ama şunu söyleyebilirim. Yani ortalama bir şey söylemek gerekirse tamam, ortalama bir şey söyle.
Ortalama, agresif olmayan ama kendini bu dönemde korumak isteyen bir yatırımcı profili.
Tamam. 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 Ortalama söylemek istiyorum. Bir, TL faizleri çok yüksek. %46, %46. Gelecek yıl piyasa, pardon, gelecek ay piyasa %150, %1,5, 150 baz puan indirim fiyatlıyor şu anda baktığımız zaman ortalama beklentileri. Azalsa bile çok yüksek faizden bahsediyoruz. Yani TL faiz hani, çok risk almak istemeyenlerin özellikle tercih edecekleri para piyasası fonları olsun, mevduat olsun büyük bir kısmı bence burada olması gerekiyor. Bahsettiğim profil zaten şu ana kadar hisse senetlerine ve tahvillerde değil. Ben yavaş yavaş kademeli olarak bunu kademeli çok önemli çünkü hiçbir zaman en azından ben kaç yılı 97 yılından beri piyasanın içindeyim. Hiçbir zaman hani en tepeden faizi alıp en dipten borsayı alma şansına gelmedim. Bu çok zor bir şey. Ondan dolayı kademeli olarak buralara yatırım yapabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki burada yani birazdan devam edeceğiz. Kısa bir aramız var. Aranın ardına da saklamak istiyorum bunu. Hisse ağırlığında sektörlere baktığımızda faize duyarlı sektörlerden söz ettin.
Tabii. Tabii.
Belki bunları da birkaç başlıkta açmanı rica edeceğim bir dakikanın içerisinde. Tamam. Ama açalım. Sonra gideceğiz araya. Şimdi.
Tamam peki.
<laughs>
<laughs> Ya burada önemli olan bankacılık. Yani en önemli şey bankacılık. Bankacılık çünkü hani faizleri duyarlı ve yabancı yatırımcı geldiği zaman yabancı yatırım çok sevdiği bir sektör. Hem likiditesi olsun hem kurumsal yönetim tarzı olsun. Olduğu için ben ilk sırada burada Bankacılığı söylerim ve baktığımız zaman bankacılık sektörüne yılın başına göre yine oldukça düşük seviyelerde bankacılık gibi şey, faize duyarlı sektörlere bence artık bakılabilir bu seviyelerden diye düşünüyorum.
Peki Eyüp Gülsün devam edeceğiz ama üzerinde primli bir açılış söz konusu. Ne ifade ediyor yeni gün için?
Yani bu coşkulu açılış zaten bekleniyor. Biz geçen haftalarda özellikle çok satış yemiştik. Çünkü petrol fiyatları yukarı gidince bize etkisinden dolayı hani en çok satış yiyen borsalardan birisiydik. Şu anda da en çok artan borsalardan birisi olacak olmamız bence çok sürpriz değil.
%3'ün üzerinde primli. Tabii bir yandan Borsa İstanbul'un da açılışı için geri sayıyoruz. BIST Endeks'in tepkisini de tabii ki ekranlara canlı olarak getireceğiz. Peki biraz fon cephesinde konuşalım. Fonlarda son durum nedir?
Şimdi şöyle fonlara baktığımız zaman biraz yatırımcının fonlara ilgisini istersen söyleyeyim Şafak. Şöyle, şimdi orada baktığımız zaman iki nokta var. Bir, yatırımcı fonları sevdi mi, güvendi mi? İki, sevdiyse ne kadar sevdi? Bu böyle uzaktan bir sevgi mi, yoğun bir ilişki şeklinde mi diye soruyorum. Yatırımcı fonları sevdi. Şuradan söyleyeceğim. Mesela MKK, Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun rakamları var. Şu anda 5.6 milyon yatırım fonu, yatırım sayısı var. Bu son bir yıla göre yaklaşık 600 bin kişi daha fazla. Son iki yıla göre 1.7 milyon kişi daha fazla. Son iki yılda yatırım sayısı, yatırım fonu yatırım yapan %40 artmış. Bu çok çok değerli bir rakam. Çünkü bu şunu gösteriyor. Yatırım fonları sadece büyük müşterilerin, büyük yatırımcıların değil, tabana yayılmış geniş bir yatırımcı kitlesinin finansal aracı olduğunu gösteriyor bu bize. Tabii hani burada yatırım fonları sektörü çok iyi bir iş yaptı. Bunu da söyleyeyim. Kendimize sektöre bir pay vermeyelim. Çünkü bu geniş yatırımcı kitlesine ulaşmak, temas etmek, anlatmak, ikna etmek çok önemliydi. Demek ki bu işleri doğru yapmışız. İkinci olarak yatırımcı tamam sevdi ama bu yoğun bir ilişki mi dediğim gibi yoksa uzaktan platonik bir aşk mı diyeyim? Çok yoğun bir ilişki çünkü onu da şurada Merkez Bankası'nın rakamlarından bakalım. Merkez Bankası finansal istikrar raporu yayımlıyor dönemsel olarak ve diyor ki hane halkının işte senin, benim, sokaktaki herkesin ortalama finansal varlıklarını alıyor. Yüzde kaçını nereye yatırmışlar diyor. Bu genelde 2020-21'lere kadar hep %2'si 3'ü fonlardaydı. %2'sini 3'ünü yatırırlardı. 2020-21'lerden sonra bu %3, 5, 7'ler olmaya başladı ve 2025'in Mart ayı itibariyle Merkez Bankası'nın raporunda %16.4 yatırım fonu var. Emeklilik yatırım fonu koyduğumuz zaman yaklaşık olarak %23.1 yanlış değilsem. Yani neredeyse dörtte biri yatırım fonlarında. Bu insanların yatırım fonuna ne kadar çok güvendiğini gösteriyor. Bu artık yatırım fonlarının hani portföylerde ana yapı taşlarından birisi olduğunu gösteriyor. Artık yatırım fonlarının bir alternatif ürün değil, temel yatırım tercihi olduğunu gösteriyor. Ve Hatta ben burada bir adım öteye gideyim, kendi şahsım fikrim. Bence burada bir finansal davranış değişimi görüyoruz. Burada bir yatırım bilincindeki bir dönüşüm burada çok net bir şekilde görüyoruz ve bunun ben daha da artmasını bekliyorum açıkçası.
Acaba bu son gelişmelerin fon piyasasına yansıması hakkında peki ne söyleyeceksin? Geçen hafta özellikle 13-20 Haziran arasına baktığımızda tam anlamıyla gündemle birlikte altın fonlarını ve petrol içerikli fonları konuştuk. Şimdi tablo tersine evrildi. Acaba yani bu pozitif görünüm devam eder. İşte %3'ün üzerinde de VİOP artı açtı. Pozitif haber akışıyla birlikte tekrar böyle hisse senedi fonlarında bir hareketlilik bekler misin? Para piyasası fonlarında çünkü yoğunluk değil mi?
Tabii. Yani hisse senedi fonlarında hareketlilik beklerim. Hani limitli bir hareketlilik beklerim. Çok fazla değil. Şundan dolayı söylüyorum. Hali %46 veren bir enstrüman varken hani daha böyle limitli hareket olur ama endeks seviyesine baktığımız zaman hisse senedi fonları olsun, burada hatta uzun vade, orta vade tahvil fonları olsun, oralarda biraz yeni yatırımcı girişi olmasını beklerim. Ama dediğim gibi %46 çok cazip bir faiz. Onu hep o diğerlerini biraz gölgeliyor açıkçası.
Peki Eyüp Gülsün, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler.